Gel sen de, gel sen de sende. gel. Çakmağı götürtmek zor. Haa aynen aynen, çakmak zor. Bir, iki, üç. O, bak evet, hadi bakalım. Bir, iki, üç. Kocaman. Hüseyin yapın ya. Uf. Evet. evet ya, bak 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 buraya bak. Bak, bak. Bak. Kaç yaşına bak. girdi? Bak, kaç yaşına girmiş, bir yani. sor bakalım be. Babana bir sor bakayım, kaç yaşına girmiş? Bak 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 Bekle ama bekle bekle, bekle. Bakın bak. Önce, bakın. bakın oraya bak. Bak bak. Şöyle <laughs> hadi. Hadi, hadi. Hadi hadi geç. Şöyle hayır Anam Ana Hadi otur bak sen de hiç <laughs> Dur bir yani, barnaklama da atlamadı. bir otur öyle. <laughs> <laughs> önce otur. Var <laughs> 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 Hadi bak 1 2 3. Al. Al ben de şuraya otururum. Hadi bakalım be. Bak, biz de buradayız. Ben Hadi. Tepede kaldım.